Süratiyle döndürüldüğünde iki kilogram kütleli cisim levhaya göre konumunu değiştirmiyor. Cisim ile levha arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül dört olduğuna göre omega en fazla kaç olmalı? Az önceki mantığın aynısı arkadaşlar. V kare küçük eşittir K G R yazıyorum. V yerine omega R yazmayı ihmal etmiyorum. Buradan da omega'yı sorduğu için omega'yı bu sefer yalnız bıraktım. R'lerden birer tanesi gitti. K G bölü R şeklinde buldum. Bunu bilerek yazdım arkadaşlar. Şundan dolayı bazen şunu sorabiliyorlar. Cismin açısal hızını veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde. O yüzden direkt hani maksimum hızını veren bağıntı K G bölü R şeklinde yorumlamalısınız yani. Şimdi verilenleri yerine yazalım. K sıfır dört verilmiş, G on, yörünge yarıçapımız iki. Buradan gerekli düzenlemeleri yaptığımızda burası şöyle yapalım. Evet, dört, iki omega kare.